Herkese merhaba. Yeniden T Y T tarih sorularının çözümleriyle beraberiz. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görülen uygulamalardan hangisinin mecliste daha hızlı karar alınması için verilmiş bir karar olduğunu e, gösterir bize diyor. Arkadaşlar burada meclis üstünlüğünün kabul edilmesiyle biz mecliste çıkan kararların tamamının doğrudan kabul edilmesinin karar verildiği yorumunu yapıyoruz. Dolayısıyla meclis üstünlüğü kabul edildiği için artık daha hızlı kararlar alabiliyoruz. Ama diğer şıklara baktığımızda daha teknik konularla ilgili kararlardan bahsediyor. İkinci sorumuz Osmanlı Devleti'nin artık yıkılma dönemiyle ilgili. Burada diyor ki olumsuz yönde etkilediği savunulamaz. Yani bize olumlu bir yön olsun diyor. Burada Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün büyük devletlerce tanınması bizim için olumlu bir durumdur. Diğerlerinde ise sömürgecilik, Kara, e, Karadeniz'in artık bir Türk gölü olmaktan çıkıp tarafsız hale gelmesi, Balkanlardaki panslavizm politikası ki milliyetçi ayaklanmaların temel sebeplerinden biri. Eflak ve Boğdan bizim topraklarımızda özerkliğin Avrupa Komisyonu tarafından e, düzenlenmesi olumsuz yorumlardır. Ve Rusya. Panslavizm yani tüm Slavları tek bir çatı altında toplama fikriydi biliyorsunuz. Balkan bunalımı ortaya çıkıyor. İngiltere'nin isteğiyle Balkanlardaki bunalımın çözümü için bin yedi yüz, pardon bin sekiz yüz yetmiş altıda İstanbul'da konferans toplanacak. Burada Bulgaristan ve Bosna Hersek'te vali ve hakimleri kendilerinin seçmelerini Osmanlı Devleti'ne öneriyorlar. O halde hangilerine ulaşılabilir denmiş. İç işlerine müdahale edilmek isteniyor mu? Evet. Bizim topraklarımızla ilgili sorunları görüşmek için bir araya geldikleri için evet, iç işlerimize bir müdahale görüyoruz. Osmanlı'nın toprakları tehdit altında mı? Özellikle sınırlar konusunda evet, çünkü buradaki problemi çözmek için Avrupalı adım atmış durumda. Balkanlardaki Osmanlı egemenliği sona ermiştir. Bununla ilgili herhangi bir çıkarım yukarıdaki soruya bakarak bulunamaz. Türkiye Selçukluları Bizans İmparatorluğu'nun baskısından ve ağır yergiler, e, vergilerden kurtulmak isteyen Hristiyan halka kendi topraklarında yerleşmeleri için kolaylık sağlamışlardır. Hangisinin ortam hazırladığı savunulabilir? Türkiye Selçuklularının Bizans'tan sonra Anadolu'ya yerleşme sürecinde halka çok iyi davrandığını biliyoruz. Zaten bir yerde de bu bölgeyi kısa sürede fethetmelerinde etkili olan şey Bizans yönetiminden mutlu olmamalarıydı. Böyle bir kolaylık sağlamaları Hristiyanlar üzerindeki saygınlığın artmasını Selçuklu'ya lehte bir sorun sonuç sağlamıştır. Yanıtımız A şıkkı.
İslam tarihiyle ilgili son soru. Hazreti Osman döneminde Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak merkezden uzak büyük eyaletlere gönderilmiştir. Ayrıca İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasını sağlamak için Horasan Valiliği kurulmuştur. Hangilerine ulaşılabilir diye sormuş. Müslümanların dinlerini ana kaynağından öğrenmeleri sağlanmıştır. Aynen öyle. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltıp bunu eyaletlere göndererek kaynağın kaybolması engelleniyor. Herkesin doğru bir şekilde dini öğrenmesi isteniyor. Orta Asya hakimiyeti için Türklerle mücadele edilmiştir. Yukarıda herhangi bir bilgi yok gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu noktada herhangi bir yorum yapamam. Siyasi kurumlar oluşturularak İslam e, kültür ve medeniyeti yayılmak istemiştir. Evet, siyasi kurum dediği burada valiliktir. Böylece İslamiyet'i yaymanın bir yolu olarak kullandıkları yorumunu yapabiliyoruz. O yüzden yanıtımız D şıkkı. Dinlediğiniz için teşekkürler.